yirmi tane akrabası gelse dinlemek zorunda.
Adıyaman'da akraba olan iki grup arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan kavgaya polis ekipleri müdahale etti. Alınan bilgiye göre olay gece saatlerinde Yunus Emre Mahallesi'nde meydana geldi. İki akraba aile arasında arazi meselesi nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın kısa sürede kavgaya dönüşmesiyle olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri kavganın büyümesine engel oldu.
Akrabası gelse dinlemek zorunda. O kadar ya. Bu ne lan? Burada küçük bir şey var.
Ekipler kavganın devam etmemesi için mahallede önlem aldı.